Merhabalar, iki bin yirmi dört yılı yeni yıl işlemlerine hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde iki bin yirmi dört yılı için yeni yıl işlemlerimizi birlikte sağlayalım. Öncelikle sistem menüsünden muhasebe şirketlerine giriş yapıyorum. Burada ekle diyerek yeni yıl şirketim için yeni bir satır oluşturuyorum. Burada ben yeni yıl şirketim için No bölümüne K altı giriyorum. No bölümüne istersem iki tane sayı veya istersem iki harf veya bir harf bir sayı girebilirim. Burada minimum değerim iki karakter olmak zorunda. Bir karakterli bir değer girmeyiniz. Farklı sorunlar yaşayabilirsiniz. Burada şirket adı bölümüne şirketimin kısa unvanını yazıyorum. Ben buraya Evrim Yazılım yazıyorum. Çalışma yılım ise bu şirketimi hangi yılda kullanacağım? Bu, bu bilgiyi giriyorum. Ben buraya iki bin yirmi dört giriyorum. Hemen yanındaki kutucuğa çalışma yılı şirketimin aktif olabilmesi için X butonumu koyuyorum. Firma unvanıma da ise şirketimin uzun unvanı olan Evrim Yazılım ve Danışmanlık Limited şirketi ibaresini yazıp tamam butonuna basıyorum. Bu işlemi sağladıktan sonra yardımın altında bulunan müşavirlik tarifi hizmet girişi alanıma geliyorum. Müşavirlik tarifi hizmet girişi alanını Evrim Haber üzerinden iki bin yirmi dört tarifeleri yayınlandığında sizlere bilgilendiriyor olacağız. Bu bilgilendirme sonrasında yeni yıl işlemleri alanına girdiğinizde tutarlarınızda herhangi bir sorun görüyor iseniz veya burayı değiştirmek istiyorsanız, asgari ücret tarifesine göre yeniden tanımlamak istiyorsanız, müşavirlik tarife ücretini yeniden oluştur butonuna basarak buradaki ücret bilgilerini yeniden güncelleyebilirsiniz. Bu tabloyu komple siliyor, yeniden asgari ücret tarifesine göre oluşturuyor ilgili buton. Fakat sizin kendinize özel belirlediğiniz tutarlar ve belirlediğiniz ek gelir açıklamalarınız var ise herhangi bir şey yapmanıza gerek bulunmuyor. Kapat butonuna basarak kaldığınız yerden diğer işlemlere devam edebilirsiniz. Ben şimdi burada herhangi bir güncelleme yapmayacağım için kapat butonuna basarak işlemlere devam ediyorum. Komple buraları yeniden kapatıyorum ve sistem menüsü altından muhasebe şirketlerine yeniden giriyorum. Ben burada K altı isminde bir şirket oluşturmuştum ve aratıyorum. K altı şirketimi bulduktan sonra yeni yıl işlemleri butonuna basıyorum. Yeni yıl işlemleri butonuna bastığımda karşıma yeni bir pencere açılıyor. Eski şirket bölümüne bir önceki sene kullandığım şirketi giriyorum. Ben burada K iki, benim bir önceki şirketim K iki idi. Yani iki bin yirmi üç yılında kullandığım şirketimi seçiyorum. Yeni şirketimi ise yeni oluşturmuş olduğum K altı Evrim Yazılım şirketini seçiyorum. Aşağıda bulunan butonlar bu menü açıldığında otomatik olarak seçili bir şekilde gelmektedir. Bu menü şu şekildedir. Fatura tasarımı tekst tasarımlarımın aktarılmasına yarıyor. Dekont tasarımı gene aynı şekilde tekst tasarımlarımın aktarılmasına yarıyor. Fast Report tasarımlarım tekst tasarımlarımdan ayrı olarak buradaki bir butona bağlı olmadan otomatik bir şekilde yeni yıl şirketime aktarılıyor. Bu iki butonun tikli olması veya tiksiz olması herhangi bir anlam ifade etmiyor. Sizler için bir sorun yaratmayacaktır. Fatura numaratör, diğer fatura numaratör alanında oluşturmuş olduğum herhangi bir numaratörüm var ise bunu bir sonraki seneye fatura seri numaramın sonundaki yıl bölümünü yazdığım yıla göre güncelleyerek iki bin yirmi dört olarak bana güncelleyip ilgili alana kendi otomatik bir şekilde yazmasını sağlayan alanımdır. Hesap planı aktarma ise gene hesap veri girişi, hesap planı girişi alanında oluşturmuş olduğum önceki şirketimin hesap planında hangi veriler var ise bir sonraki şirketime aktarılmasını sağlayan butonum. Aktif şirket değiştirme ise muhasebe programında programa giriş yaparken herhangi bir programı açtığımda şirket alanında otomatik olarak görmesini, görünmesini istediğim şirket bilgimi seçtiğim alanım. Hesap planı eksik bilgi güncelleme, geçmiş olduğum şirkette yani yirmi üç numaralı şirketimde daha sonrasında herhangi bir değişiklik yapar isem veya bir bilgi günceller isem yeni şirketime bu bilgileri tekrardan aktarmamı ya sağlayan bir bilgidir. Müşteri komisyon oluştur alanı ise yardımın altında bulunan müşavirlik tarifi hizmet girişi alanındaki yapıya bakarak buradaki ücretler ve buradaki komisyonlarla birlikte iki bin yirmi dört yılında yeni şirketim için müşterilerime sıfırdan komisyon oluşturup buradaki fiyat tarifesine göre komisyonların oluşturulmasını sağlayan alanımdır. Sizin kendinize özel müşteri komisyonlarınız var ise buradaki alanı tiklememenizi öneriyoruz. Ek gelir açıklama kodlarını oluştur ise burada iki bölüme ayrılıyor. Bir, asgari ücret tarifesine göre, iki, eski şirkete göre. Eğer asgari ücret tarifesine göre aktarı seçer iseniz buradaki açıklamalarda bulunan ek gelir açıklamaları buradaki asgari ücret tarifesine göre aktarmaktadır. Eski şirkete göre seçerseniz eğer ek gelir açıklamalarınız eğer eski şirketinizde kendinize göre özelleştirdiğiniz bir alanda veya yapıda yapıldı ise oradaki bilgiler doğrudan yirmi dört numaralı şirketinize aktarılmaktadır. Hesap yetkililerini oluştur ise hesap planı alanında yetkililer bölümünde herhangi bir yetkilendirme sağladıysam buradaki bilgilerimin bir sonraki şirketime otomatik olarak geçmesini sağlayan alandır. E-fatura tanımları aktarma ise aktarımlar menüsü altında e-fatura alanında, e-fatura tanımlar alanında bulunan ilgili bilgilerimin bir sonraki yeni yıl şirketime otomatik olarak geçmesini sağlayan alanımdır. Eski şirketim ve yeni şirketimi seçtiğime göre ilgili alanlarımda da bütün tiklerim hazır olduğuna göre asgari ücret tarifesine göre ek gelir açıklamalarımı oluşturmak istiyorum. Dediğim gibi sizin kendinize ait ek gelir açıklamalarınız mevcut ise eski şirkete göre de seçebilirsiniz. Benim şu anda yapmak istediklerim ekranda göründüğü üzere bu şekildedir. Şimdi aktar diyerek işlemleri hep birlikte sağlayalım. Burada aktar butonuna basıyorum.
K iki nolu şirkette aktarılacak fatura tasarımı bulunamadı. Herhangi bir tekst tasarımı olmadığı için K ikide sizde de olmayabilir veya var ise başarılı ibaresini göreceksiniz. Tamam deyip devam edebilirsiniz. Dekont tasarımı için gene K iki numaralı şirkette herhangi bir tasarım olmadığı için bu uyarı geldi. Sizde de bu tarz bir uyarı veya daha farklı bir uyarı gelebilir. Tamam deyip devam edebilirsiniz. Fatura numaratör, yeni yılda kullanacağım yılı giriyorum buraya. Yani ben iki bin yirmi dört yılında fatura numaratörümü kullanacağım için buraya iki bin yirmi dört ibaresini yazıyorum ve tamam diyorum. Buraya yeni yıl şirketinizi yazmayın. Yani yeni yıl şirket numaranızı yazmayın. Yani K iki, K altı veya sadece yirmi dört değil. Buraya yeni yılda hangi yılı kullanacaksanız o yılı yazıyorsunuz. Yani iki bin yirmi dört. Tamam diyebiliriz. Fatura numaratör aktarma işlemi başarıyla tamamlandı. Ardından hesap planı aktarma menüm geliyor. Burada aktarılacak şirket ve oluşturulacak şirket otomatik olarak gelmektedir. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Başlangıç hesap numarasına bütün hesapları aktarmak istediğim için ben yüz sıfır sıfır ibaresini giriyorum. Bitiş hesap numarasını ise sonsuza kadar dokuz yazıyorum ve işlemi tamamlıyorum. Aktarma hesap no kullan. Burada eğer hesap planında aktarma hesap no herhangi bir hesabın karşısında dolu ise gelecek sene bu hesaptaki bilgilerin ilgili hesaba aktarılmasını istediğim için yazdığım bir alan. Eğer böyle bir alanınız dolu ise aktarma hesap no kullan butonunu tikleyebilirsiniz. Fakat bu şekilde bir aktarım işlemi yapmayacaksanız tiklemenize gerek bulunmuyor. Aktarma seçenekleri ise hesap planı, kartoteks, hesap planı ve kartoteks olarak üç bölüme ayrılıyor. Burada hesap planı ve kartoteks seçerek ilerlemenizi öneriyoruz. Bu işlemi de sağladıktan sonra aktar butonuna basabilirsiniz. Hesap planı aktarmada hesapların bakiyeleri devrolmamaktadır. Hesap bakiye devirlerini ise yeni yıl devir işlemleri üzerinde yapıyor olacağız. Bilginiz olsun. Burası sadece hesap planında bulunan hesap numaralarının aktarılma işlemini sağlamaktadır. Şimdi aktar butonuna basıyorum. Hata mesajı alınmadı ise işlem tamam ibaresini gördüm ve tamam butonuna basıyorum. Herhangi bir hata gelmedi ve kapat diyorum. Hesap planı aktarmamın tamamlandığını iletiyor. Ardından aktif olacak şirket numaranızı giriniz. Yani diyor ki programlara giriş yaparken önüme varsayılan olarak göreceğim şirket numaramın kaç olduğunu soruyor. Benim burada yeni yıl şirket numaram K altı olduğu için ben buraya K altı giriyorum ve tamam butonuna basıyorum. Aktif şirketim de değiştirildi ve tamam diyorum. Hesap planım güncellendi. Müşteri komisyonlarımı sıfırdan oluşturdu. Bu bölüm sizde biraz uzun sürebilir. Bendeki veriler bir tık daha kısa olduğu için hızlı bir şekilde bitti. Siz eğer çok fazla beklerseniz bu uyarı ya da bu ibare karşınıza çıkana kadar beklemenizi rica ediyorum. Tamam diyoruz burada.
Ek gelir açıklamalarımın oluşturduğu ibaresi geldi gene aynı şekilde. Tamam diyorum. Hesap yetkililerim oluşturuldu. K iki nolu şirkette e-fatura tanımı yok ibarem geldi. K iki numaralı şirkette benim herhangi bir e-fatura tanımım olmadığından dolayı bana bu uyarıyı verdi. Sizin eğer eski şirketinizde e-fatura kullanıyorsanız ve e-fatura tanımlarınız dolu ise e-fatura tanımlarınız da aktarılmıştır. Yani ya da başarılı olmuştur ibaresi gelecektir. Herhangi bir sorun yok. Tamam deyip devam edebilirsiniz. Bizim tanımlarımız boş olduğu için herhangi bir verinin olmadığı ibaresini tarafımıza söylüyor program. Burada tamam diyebiliriz. Ve buradaki işlemlerimiz tamamlandı. Şu anda yeni yıl şirketimizi oluşturduk ve yeni yıl şirketimiz için standart olan aktarım işlemlerimizi tamamlamış olduk. Bu işlemler bittikten sonra burayı kapatabiliriz. Ardından bunu da kapatıyorum ve bunu da kapatıyorum. Daha sonrasında yapmam gereken işlem yardımın altından yıl sonu devri menüsüne geliyorum. Eski şirketim olan K iki numaralı şirketimi seçiyorum. Yeni şirketim olan K altı numaralı şirketimi seçiyorum. Devir alınacak yıl otomatik geliyor. Burada herhangi bir şeyi değiştirmeyin. Devir son tarihi otomatik geliyor. Burada da herhangi bir şeyi değiştirmenize gerek bulunmamaktadır. Eski şirket ve yeni şirket alanında ne yazacağınızı bilmiyor iseniz üç nokta alanına mouse'la tıklayarak burada ilgili şirketi bulabilir. Ardından üzerine çift tıklayıp seçebilirsiniz. Başlangıç hesap numarasına tüm hesaplarımın devrini yapmak istediğim için yüz sıfır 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 giriyorum. Bitiş hesap numarama ise dokuz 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 giriyorum. Ve daha sonrasında farklı herhangi bir şeyi seçmeden devir işlemini başlat ibaresine basıyorum. Şu anda benim devir işlemim herhangi bir kaydım olmadığı için tamamlandı. Şurada devir işlemi bitti ibaresini görüyorsunuz. Burada siz de bu sayfa daha fazla dolacaktır ve farklı farklı hesapların devir işlemleri sağlanacaktır. Devir işlemi bitti ibaresini görene kadar işlemlerin bitmesini bekleyiniz. İşlemler uzun sürebilir. İşlemler tamamlandıktan sonra devir fiş no alanına fiş no alanı otomatik olarak dolacaktır. Devir işlemi birden fazla kez yapılabilir. Herhangi bir sorun teşkil etmez. Eski şirketinizde herhangi bir fişte veya faturada veya dekontta bir değişiklik yaptığınızda yeniden gelip eski şirket, yeni şirket, başlangıç hesap numarası ve bitiş hesap numaralarınızı girerek devir işlemini yeniden başlatabilirsiniz. Çiftleme sorunu yapmayacaktır ya da herhangi farklı bir probleme sebebiyet vermeyecektir. Bu işlemi de tamamladıktan sonra yüz otuz altılı devir işlemleri menüsüne giriş sağlıyoruz. yüz otuz altılı devir menüsüne girdiğimizde buraya eski şirket yazan bölüme eski şirketimizi giriyoruz.
Ardından yeni şirket alanına yeni şirket numaramızı giriyoruz. Eski şirket numaranızı veya yeni şirket numaranızı bilmiyorsanız üç nokta ibaresine basarak eski ve yeni şirketinizi mouse ile seçebilirsiniz. Başlangıç hesap numarama bu sefer yüz otuz altı sıfır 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 yazıyorum. Bitiş hesap numarama da yüz otuz altı dokuz dokuz dokuzlu bir hesap yazıyorum. Yani en son hesabı yazıyorum. Sebebi şu, ben yüz otuz altı sıfır aralığı ile yüz otuz altı dokuz aralığındaki tüm hesapların sorgulamasını yapıp aktarmak istiyorum. Bu bilgileri yazdıktan sonra sorgulama işlemini başlat butonuna basıyorum ve sorgulamamı çağırıyorum. Benim şu anda herhangi bir masraf kaydım olmadığı için herhangi bir veri gelmedi. Fakat sizin aşağıda beyaz alanda gösterilen alanda farklı, e, masraf kayıtlarınız olacaktır. Eğer burada herhangi bir kaydınız var ise burada seç bölümünde bulunan alanlarda tikleyerek seçebilirsiniz veya seçim menüsünden tümünü seç diyerek tümünü seçebilir. Ardından da devir işlemini başlat butonuna basarak gerekli işlemi sağlayabilirsiniz. Devir işlemini başlattığımızda ise şu şekilde bir fiş numarası oluşacaktır. Fiş numarası oluştu ise işlem başarılı bir şekilde tamamlanmıştır. yüz otuz altılı hesapların devir işlemleri tek sefer yapılmaktadır. Devir işlemi yapıldıktan sonra geri alma veya yeni devir işlemi yapılamaz. Yapılacak her bir işlemi manuel olarak gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Bu sebepten dolayı yüz otuz altılı devir işlemlerinizi yaparken dikkatli olmanızı tavsiye ederiz. Yeni yıl işlemlerimizi başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra sıra, eğer muhasebe şirketlerinde yeni yıl işlemlerini yapar iken müşteri komisyon oluştur butonunu tiklemediyseniz bu adımları kontrollü bir şekilde izleyebilirsiniz. Şimdi müşteri komisyonlarını oluştur butonu tikli olmayan firmalarda şu şekilde bir işlem yapmamız gerekiyor. Veri girişi alanında müşteri komisyon girişi alanını açıyoruz. Firma no alanına kopyalanmasını istediğimiz bir firmamızı giriyoruz. Ben buraya iki giriyorum. Daha sonrasında burada kopyala butonuna tıklıyoruz. Kopyala butonuna tıkladıktan sonra komisyon kopyalama penceremiz açılıyor. Burada eski şirketten kopyalamak istediğimiz için buraya eski şirketimizin numarasını yazıyoruz. Ben buraya K iki yazacağım. Yeni şirket numaramıza ise buraya hangi şirkete nasıl bir kopyalama yapmak istiyorsam yeni şirket numaramı giriyorum. Buraya K altı yazacağım. Benim yeni şirketim o. Bütün K ikideki komisyonları K altıya kopyalamak istediğim için tip bölümünü boş bırakıyorum. Herhangi bir şey seçmiyorum. Yeni firma bölümünü de boş bırakıyorum. Gene herhangi bir şey seçmiyorum. Bakın burada da gördüğünüz gibi üzere boş bırakırsanız tüm firmalar kopyalanır ibaresi mevcut. Bu şekildeyken tamam butonuna basıyorum ve bekliyorum. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Ben de kısa sürecektir. Siz birazcık bekleyin lütfen.
Burada diyor ki K iki nolu şirketten K altı nolu şirkete bütün komisyon bilgileri kopyalanacaktır. Devam etmek istiyor musunuz? Evet diyorum. Kopyalama işlemi benim için tamamlandı ve tamam diyorum. Bir, bende herhangi bir bilgi olmadığı için hızlı bir şekilde tamamlandı. Fakat bu durum sizde uzun sürecektir. İşlemlerin bitmesini lütfen bekleyiniz. Buradaki kopyalama işlemi de başarılı bir şekilde tamamlandıktan sonra iki bin yirmi üç yılındaki özel tanımlı müşteri komisyonlarım iki bin yirmi dört yılındaki şirketime başarılı bir şekilde aktarılmış oluyor. Diğer bir şekilde de farklı bir müşteri komisyonlarını kopyalama şekli şöyle yapılabilir. Yardımın altında bulunan komisyon olmayan firmalara komisyon oluşturma menümüz var. Bu menüye girdikten sonra buraya şirket numaramızı yazıyoruz. Hangi şirkette bu işlemi yapacaksak. Ben K altı şirketimde yapacağım örneğin. Daha sonrasında başlangıç firma numarasını giriyoruz. Mesela diyelim ki sizin firmanız ikiden başlıyor. Bu başlangıç firma numarası yurt içi müşteride bulunan ilk firmanızın numarası. Yani buradaki no alanından bahsediyor. Buraya bunu giriyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra bitiş numarasını da belirli bir bitiş numarası yazıyorsunuz. İşte mesela diyelim ki iki numarası ile yedi yüz numarası arasındaki firmalar ya da işte dört yüz numarası arasındaki firmalardaki komisyonları kopyalamak istediğinizi düşünelim. Hangi firmadan kopyalayacaksanız buraya o firmayı giriyorsunuz. Örnek veriyorum üç gibi. Buraya, burada şöyle bir işlem oluyor. Diyoruz ki sisteme üç numaralı müşteri üç numaralı firmanın müşteri komisyonlarını kopyala, iki numara başlangıç olacak şekilde aradaki sayılar da dahil, yani aradaki firmalar da dahil, dört yüz numarası da son olacak şekilde bu firmaların hepsine üç numaralı komisyonları birebir kopyala diyoruz. Fakat burada şöyle bir problem meydana gelebilir. Eğer iki ila dört yüz numarası arasında herhangi bir firmamda müşteri komisyonum var ise sistem var olan müşteri komisyonunu siliyor ve onun yerine üç numaralı firmamda hangi komisyon var ise onun üzerine onu yazıyor. Yani eskisini siliyor, yenisiyle güncelliyor. Eğer ben kopyalanacak firma numarasını boş bırakırsam ne oluyor? Eğer ben sadece şirket numaramı, başlangıç firma numaramı ve bitiş numaramı yazarsam, kopyalanacak firma numaramı da boş bırakırsam, o zaman ise benim yardımın altında bulunan müşavirlik tarifi hizmet girişimdeki standart müşavirlik komisyonlarımı alıyor.
Başlangıç firma no'm ile bitiş firma no'mdakilere teker teker hızlı bir şekilde kopyalamamı sağlıyor. Yani burada tamam dediğimde şu an mesela komisyonlar oluşturuluyor. Şu anda yardımın altında bulunan müşavirlik tarifi hizmet girişindeki bilgileri alıyor. iki ile dört yüz numarası arasındaki firmaların hepsine bu komisyonları kopyalama işlemini sağlıyor. Şimdi kopyalama işlemim bitiyor. Kopyalama işlemim tamamlandı. Aktarma işlemi tamamlandı ibaresini aldım ve tamam diyerek işlemi kapatabilirim. Müşteri komisyonları kopyalama işlemlerimi de bu şekilde kolaylıkla sağlayabiliyorum. Yeni yıl işlemlerim bu işlemleri yaptıktan sonra tamamlanmış oluyor. Fakat hesap planında, hesap planlarınızda herhangi bir eksiklik var ise tek düzen hesap planı olarak veya aktarmış olduğunuz hesaplarınızın üst hesapları gelmediyse ya da eksik geldiyse, bu tarz bir hata, bir ibare mevcut ise genel muhasebe programına giriş sağlayabilirsiniz. Genel muhasebe programına giriş yaptıktan sonra rapor menüsünün altında bulunan tek düzen hesap planı oluştur butonunu bulup tıklıyoruz. Ardından hangi şirket için tek düzen hesap planı oluşturacağı soruluyor. Buraya ben benim yeni yıl şirketim K altı olduğu için K altı yazıyorum. Siz yeni yıl şirketiniz neyse onu yazabilirsiniz. Ardından oluştur diyorum. Tek düzen hesap planı kendiliğinden oluşmasını istiyor musunuz? Evet diyorum. Şu anda benim için tek düzen hesap planını otomatik bir şekilde oluşturuyor. Oluşturduktan sonra da hep beraber gidip kontrol sağlıyor olacağız. İşlem tamamlandı. Burada herhangi bir uyarı gelmedi. Kapat butonuna basarak işleme devam ediyorum. Ardından ön muhasebe programıma geri geliyorum. Burada veri girişi, hesap planı girişimi açıyorum. Ben K altı ile giriş yapmadığım için burada şirketim K altı değil. Burayı K altı olarak düzenliyorum. Hesap no bölümünden yüzde koyuyorum. Tüm hesapları görmek için yüzde işareti ekliyorum ve ara butonuna basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tek düzen hesap planım otomatik bir şekilde kendiliğinden oluşmuş olduğunu görüntülüyorum. Şu anda yeni yıl işlemlerimi başarılı bir şekilde tamamlamış oldum.